Evet, ne diyordum? Kızların işi askıda. Bir de enflasyonu aşağı çekebilsem...
Af buyur.
Hı?
Ya bu Herifçioğlu ne konuşuyor?
E, kondisyon diyor, yani formda olmak. <laughs> Yeni bir planı var herhalde.
Ha, ha.
Nereden bildiniz?
E, hissi vuku.
Evet, yedik, içtik, eğlendik, hepsi güzel ama bu tarihsel toplantımızı amacından saptırmamalıyız. Görevlerimizi unutmamalıyız. Uyanık bulunmalıyız. <laughs> Son aldığım istihbarata göre bizim kuşlarla kargalar adamı gagalar. Yani barışmışlar.
O çirkin olayı unutup beni affettin değil mi? O dilenci kılıklı kadını karım olarak düşünemezsin sanırım.
Peki neden? Kim yapmış olabilir bunu?
Bizi çekemeyenler sevgilim, aşkımızı kıskananlar, sende ve babanın servetinde gözü olanlar.
Senin böyle bir düşüncen yok değil mi Murat?
Benim gözüm sadece sende Filiz.
Benim de sende.
Artık hiç ayrılmayalım. Seni çok seviyorum Filiz.
Ben de seni çok seviyorum.
O zaman yarın gene hemen evlenelim.
Geciktim mi?
On dakikamız kaldı. Eğer yetişemezsek memur başka nikaha gidecek.
Bu ev değil mi? Yetişiriz. Ay öyle heyecanlıyım ki.
Sorma bende.
Allah çocuk!
Hay Allah! Allah kahretsin! Şuna bak, deli mi ne?
Of be!
Oğlanı gönder bir de fırça atayım.
Baksana üstümü başımı ne yaptı?
Nikah gene yattı.
O serserinin gözümüzün önünde adam öldürdüğünü görünce ilk yapılacak işin polise haber vermek olduğunu düşündüm. Ve telefon aramaya koştum. Yoksa seni orada bırakabilir miydim? Bir saniye bile ayrı kalmaya dayanamazken. Bana inanıyorsun değil mi sevgilim?
Tabii sevgilim. Yoksa burada olur muydum?
Seni çok seviyorum Oya.
Ben de seni çok seviyorum.
Evet, sensin o. Katil! Dur! Yapma. Kıyma bana. Kötü bir maksadım yok. Affet beni. Ne olur affet. Yalvarırım.
Toz ol.
Siz...
Evet, ben.
Ya Selim?
Cız. Gitti.
Gitti mi? Neden? Beni...
Seni bana bıraktı bebek. Yani sattı.
Olamaz.
Oldu işte yavru. Benimle bu odada yalnız kalışını başka türlü nasıl izah edebilirsin ki? Ha?